Merhaba arkadaşlar, ben DOĞA TAŞÇISI Mustafa Polat. Yeni bir video ile tekrar karşı karşıya e, bulunmaktayız. Bugün sizler için tekrar doğaya çıktım. E, taş topladım. Bu taşları biraz olsun sizlere tanıtmak istiyorum. Göründüğü gibi buradaki e, kuarslarımız var. Çeşitli ve boy ebatta kuarslarımız var. E, şurada da e, gri e, kalsedonlarımız var. E, burada bir adet bir adet e, yakutumuz, çok güzel bir yakut bugün buldum. E, var. Safirimiz var. Bu da yakut. üç adet de safirimiz var. Burada beyaz e, sitrin, sarılaşmış hafifçe sitrinimiz var. Şurada maka maka kırmızı kalsedon, insan kalbi şeklinde olan taşlarımız var. Şurada ise gene e, kalsedon, parlak şeffaf kalsedonlarımız var. Bunların hepsi tuz ruhundan çeşitli işlemlerden geçerek e, kendilerini kanıtlamış taşlardır. Şurada e, boy ve ebatları daha küçük, içlerinde değişik renklerde olan, değişik türde olan taşlarımız var. Arkadaşlar bu taşları sizlere e, bir ışıklandırmayla ışıklandırmayla e, tanıtacağım. E, işte, telefonumun diğer ışık kaynağımızı açalım. Işık kaynağımızı açtık. Arkadaşlar şurada önce e, safirimizden, e, yakutumuzdan başlamak istiyorum. Şurada çok güzel bir kırmızı yakut var. Yakın çekimi netleştirirse arkadaş, e, kamerayı çok terpetiyor, kusura bakmayın. Kamera langır lungur oynuyor. E, göründüğü gibi bu e, yakut çok kaliteli bir yakut. Burada e, bir adet daha sarı yakutumuz var. Göründüğü gibi Göründüğü gibi sarı yakutumuz var. Işıklandırmayla burada e, tekrar bir e, safirimiz var. Göründüğü gibi safir. Evet, iki adet daha safirimiz var. İki adet daha safirimiz var. Arkadaşlar e, gerçekten e, güzel taşlar toplamışız. Burada size göstermek istediğim kuarsımızın ne kadar kaliteli bir kuars olduğunu, evet, görünüyor. Bunlar hiçbiri ıslak çekim değil. Hepsi doğadan toplandığı gibi çekiliyor. Evet. Kuarslarımız burada çeşitli boylarda kuarslarımız var. Göründüğü gibi arkadaşlar topazlanmış taşlarımız var. Birkaç adet sizlere göstermek istiyorum.
Evet. Görünüyor işte taşın kalitesi burada yanınızda. Göründüğü gibi taşlar. Şurada çok güzel bir taşımız var. Fakat safire benziyor. Acaba daha ölçüm yapmadım. Safir mi değil mi? Çok harika bir taş bugün buldum. Ee, taşın kalitesi zaten göz önünde. Özellikle kırmızı olan e, taşlarımızın içinde insan e, vücutunda bulunan damarlar gibi görünen e, çeşitli renklerde e, var. Yakın çekimde e, damarları göstermeye çalışacağız. Sanki insan kalbi gibi e, görünüyor işte. Gördüğümüz gibi. Özellikle burada bir tane daha var. E, göstermek istiyorum. Buyurun. E, çok harika e, taşlarımız. Şurada göründüğü gibi çok değerli taşlarımız var. Evet. Kırmızı taşlarımız çok harika. Şurada bir adet akikimiz var. Akik taşımız var. Kaliteli bir akik. Evet. Çok kaliteli bir akik. Göründüğü gibi işte taşlarımız bunlar arkadaşlar. Taşlarımızın tamamı ışık geçirgen. Burada necef var. Bir adet necefimiz var. Necef taşımız var. Ee, arkadaş biraz yakın çekim yaparsa necefi daha iyi tanımamıza neden olacaktır. Evet, birkaç parça necef taşımız var. Ee, şunlar necef arkadaşlar. Göründüğü gibi necef taşı. E, Türk elması diye adlandırılıyor fakat ben ona inanmıyorum Türk elması diye. O da e, kalsedondan dönüşen e, daha değişik bir yapı alan e, taş türümüzdür. E, silikatlı taşlardır bunlar arkadaşlar. Karbon alaşımlı taşlar değil. Biliyorsunuz karbon alaşımlı taşlar elmas gibi e, çok değerli taşlardır. Burada karbon alaşımlı taş hemen hemen hiç yok. Hepsi silikatlı taşlardır. Taşlarımız işte göründüğü gibi bunlar. E, taşlarımızın güzelliği çok güzel. Burada gri e, kalsedonlar var. Şu taş gri kalsedon. E, yerinde çekim yaparsa arkadaş e, gri kalsedonlar e, daha değişik türde olabiliyor. Burada örneğin büyük bir tane gri kalsedon var. Taş gibi görünüyor fakat göründüğü gibi işte çekimde ışıklandırmayla içinin e, şekli ortaya çıkıyor. Bir değişik tür gri kalsedon daha burada var. Bu da aynen olduğu gibi gri kalsedon.
Işıklandırmayla hemen kendisini gösteriyor. Ortaya çıkıyor. Şurada topazlanmış bir gri kalsedonumuz var. Bu da aynen e, diğer taşlar gibi e, ışıkta kendini gösteriyor. Fakat seyrine doyamadım. Gerçekten seyrine doyamadığım bu taş belki de bugüne kadar bulduğum en değerli taş taş diyebilirim size. Yakut, kırmızı yakut kan renginde. Ee, daha net çekebilirse arkadaşımız. Ee, kırmızı yakut. Evet. Göründüğü gibi kırmızı yakutun seyrine doyum olmuyor arkadaşlar. Kırmızı yakut. Çok güzel bir kırmızı yakutumuz var. Ee, isteyen arkadaşlar bana özelden yazıp isteyebilirler. Ee, konuşuruz, anlaşırız. Hiç sorun değil. Ee, para önemli değil. Önemli olan taşlarımızı görüp tanımamızdır. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradaki taşları sizlere az da olsa tanıtmaya çalıştım. Ee, iyi seyirler diliyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hayırlı seyirler diliyorum.